Video geçmeden önce arkadaşlar efsane bir çekilişimiz var. Bu hesabı size veriyorum ve bu hesapla birlikte iki tane Brawl Pass veriyorum arkadaşlar. E, bin beş yüz abone özel, bin altı yüz abone olduk ama olsun, e, yüz aboneden bir şey olmaz. Hesabı şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar. Sakura Spike var. E, bütün hani e, kromatik karakterlerin kostümleri var. Colette de hariç arkadaşlar. E, Cin'in de kötü cinni falan var arkadaşlar. Yani bu hesabı size veriyorum. Şartlar benim kanalıma abone olmak ve bildirimleri aktif hale getirmek ve videoyu beğenmek, yorumlara da katılıyorum yazıp ben, benim size ulaşmak, nereden ulaşacağım hakkında yer vermeniz lazım. Size oradan ulaşabileyim ve hesap verebileyim ki. Çok fazla iyi konuşamıyorum. Gece saat üç buçuk arkadaşlar. İsterseniz direkt videomuza fırlatayım sizi. Adım. Hadi abi yaz altı. Abi yedi yazdı. Oha yedi yazdı. Ağzına sıçayım yedi yazdı. Arkadaşlar yemin ederim şu an Mobizen'de kayıt oluyorum. Yemin ederim çok heyecanlandım. Pem verdi abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars karakter çıkarma taktiğiyle karşınızdayım. Lütfen video beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı ve özellikle bildirim çanına tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abi on ikiden beri video fikri düşünüyorum ve beynim çatladı. Şu an saat arkadaşlar üç sıfır altı ve bu videonun ikinci denemesini çekiyorum. Kafayı yiyeceğim abi. Kupa ay, kutu kasmaktan kafayı yiyeceğim. Cidden yiyeceğim. İnşallah bu videoda bir aksaklık olmaz. Dediğim gibi video beğenmeyi unutmayınız. Şu an elimde arkadaşlar on elmasım var. on elmasım bir tane büyük kutum geleceği için iki, üç, dört, dört tane büyük kutu, bir tane savaş kutusu, bir tane de mega kutumuz bulunmakta arkadaşlar. E, bugün size çok güzel taktik, taktikler göstereceğim. Videoyu dediğim gibi beğenmeyi unutmayınız. Bir de bildirim çanı abone olup bildirim çanı tıklarsınız. Beni daha çok mutlu edersiniz. Ondan önce arkadaşlar şöyle bir, bir el Brawl Stars oynayacağım sizlerle birlikte. Size anlatmam gereken birkaç tane şey var. Beni dikkatli dinlersiniz, beni çok mutlu edersiniz. Şu an şunu bir yükseltelim abi. Ee, arkadaşlar hemen açıklayayım size. Bu arada keşke onu açmasaydım, aksesuar geldiği için <laughs> kutudan aksesuar çıkabilme ihtimali var. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bu kanalın Brawl Stars videoları yayınlıyorum. Fakat ara sıra da Among Us videoları yayınlayan bir YouTube kanalıyım. Ama yakında bilgisayarım geliyor arkadaşlar. Bu arada çok basit bir şekilde öldüm. Cihazım kasıyor. Ee, yakında bilgisayarım geliyor arkadaşlar. Bilgisayardan G T A beş videoları gelsin mi? Ben bir, bir önceki videoda sormuştum. Ee, birçok kişi gelsin ve benzeri yorumlar atmıştı. E, ben de çekme kararı aldım fakat bu videoda da sorayım dedim. Hani çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu arada tek yapmam gereken topu kaçırmak Doğan.
E, yorumlar dediğim gibi belirtin. Ben de sizin dediklerinize göre videoları çekeyim yani. Bence G T A beş videoları bayağı eğlenceli olacak. Böyle arkadaşlarla savaşacağız falan. Böyle tek başıma olmayacağım bu arada. Tek başıma video sıkar yani. Ben kendimden bilirim ve videolar facecam'le olacak arkadaşlar. Yani cidden bayağı kalitemizi geliştirmek üzereyiz yani. Dediğim gibi tek yapmanız arkadaşlar yorumlarda gelsin diye belirtmeniz ve bana destek çıkmanız yeterlidir yani. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hani destek çıkarsanız. Bu arada bana e, birkaç tane yorum gelmiş. Bu clickbaitleri para için yapıyorsun diye. Ben şu an YouTube'dan bir YouTube gelirim yok arkadaşlar. YouTube'dan para kazanmıyorum. E, cidden kazanmıyorum. Zaten videolarımı izlerken reklam çıkmıyor, fark etmişsinizdir zaten. Ama e, kazansam güzel olacak yani. Size bir sürü çekilişler falan yapabilme şeyim de olacak. Ama şu aralar yapamıyorum. Tek yapabildiğim bir çekiliş var. O da hesap çekilişi. O hesaplarda kendim kasıp verebiliyorum size. Yoksa bana hesap veren olmuyor arkadaşlar. O hesapların hepsini tek tek ben kasıp size veriyorum arkadaşlar. Valla bu hesabı da size vermeyi düşünüyorum şu anlık. Tek yapmanız gereken dediğim gibi kanalıma abone olmak, bildirimleri aktif hale getirmek. Bu arada bildirimleri tıkladıktan sonra arkadaşlar bir tane daha sekme açılacak. Oradan da tümünü seçmeyi unutmayınız. Video, bütün attığım videoların öyle bildirimi geliyor. Abi dur dur ben seni yakalayayım. Şöyle attım mı tam canım da yükseldi. Evet bir, bir golümüzü attık çok güzel bir şekilde. Şimdi onlar da atmasın abi, dikkat edelim o yüzden. Bu arada iki bin yirmi bir inşallah bizim kanalımız için çok hayırlı bir yıl olacağını düşünüyorum. Ee, inşallah bu yıl on bin aboneye geçerim arkadaşlar. Valla çok mutlu olurum on bin aboneye geçersem. Bu arada hareket etmedi daha demin, anlamadım cidden. İsteyerek yapmadığım bir şey yani bu. Dur siz bir gidin, sen bir gel. Tamam tamam sen atsana. Oğlum atsana, mal mısın lan? Ha doğru, her türlü kazanmıştık doğru. Unutmuşum, karıştırmışım arkadaşlar. Heyecan yaptım bir an. Bayağı kasıyor yalnız. Evet. Şimdi geçelim taktiğe arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar hangi karakteri çıkarmak istiyorsanız, benim her zaman kullandığım taktik. Ee, hangi karakteri istiyorsanız onun üstüne elli kere tıklayacaksınız arkadaşlar. Bu arada abi bu, bu benim diğer hesaptı pardon. Ben bunu Byron karakterini istiyorum arkadaşlar. elli kere Byron karakterini tıklıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir dakika çıkacağım. Sessiz söyleyeceğim. O yüzden sesim kesilmeyecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Kendim sessiz söyleyeceğim. Hadi baştan başlıyoruz. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beş.
Evet arkadaşlar, elli iki kere tıklıyorsunuz ve markete gelip arkadaşlar, bakın hemen gösteriyorum. En köşe geliyorsunuz arkadaşlar. Destekçi kodu yerine, kodu gir yerine arkadaşlar, benim yazdıklarımın aynısını yazıyorsunuz. Ben size bir yerde söyleyeceğim. H T P S S ha pardon P S ulan dur ne pardon H T P S sonra bir tane daha çizgi aynı şekilde şöyle hangi hangi karakterin çıkmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Pardon, bu buraya da Byron yazıyorsunuz. Sonra da box ee, mega mega yazıyorsunuz. Bir dakika. Şu an yazılacak. Dur, e, Wars yazılıyor mu? Aa, sonundakileri yanlış almışım. Bir dakika, ben sonunu nasıl değiştireceğim abi onu? Dur dur dur. Bekle, şuradan ayarlayacağım. Evet dur, ayarlanıyor. Sonunu yazmamamız lazımdı. Evet. Hemen geri öne getirelim abi. Wars yazıyorsunuz. Savaş kutusu. Evet. Byron Wars şey diyorsunuz. Ben bunu bir S S'ini alayım. Küçük resimde lazım olur. Telefon kasmaktan. <laughs> Hava alsan artık. Aldı. Hemen gire tıklıyorsunuz ve buradan gir girmeyecek. Bunu üç kere yapıyorsunuz. bir, iki, üç. Aha ben yaptım birkaç kere, neyse. Hemen geri çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra hani çık çıkarmak istediğiniz karakteri hemen gösterdiğim şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar Byron'a gelip deneye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Deneyde bir tane robot öldürdükten sonra geri çıkıyoruz buradan. Starbucks girişi. Hemen şuradan bir tane botu öldürelim abi hızlı bir şekilde. Evet, çok güzel ultimizi attık. Çıkışı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi en güzel yere geldik. Kutuları açmaya. Evet. Şimdi kutuları açacağız arkadaşlar. Dilleri falan oynamanız gerek yok. İlk önce şu elması bir almak istiyorum abi ben. Hemen marketten otuz taşa bir tane küçük kutu alacağım. Hemen şöyle kaydıran, bu arada çok kastından dolayı özür dilerim. Yeni cihaz geldikten sonra e, bu kasmayacak böyle şeyler. Hadi bakalım abi. Bastım. üç yazdı. kırk bir altın verdi. Search verdi abi. Bu kutudan bir şey çıkmadı. Emz verdi. Cin verdi. Tamam, no problem abi. Hemen bizim burada kutularımızı açmaya başladım. Büyük kutudan başladım.
Hadi bakalım. üç yine üç yazdı. kırk dört altın verdi. Pem verdi bu sefer. Mortis verdi. E, bundan da bir şey çıkmadı. Sprout verdi bir de. Sprout'umuzun güncelle, gü-, güçlendirme gelmiş. Evet, savaş kutusunu açıyoruz. Hadi ver abi bir şey. Savaş kutusundan ümidim var. Aa, iki yazdı. yirmi dört altın. C iki ve bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Sprout. Abim en büyük ümidim mega kutudan. Şu altını da alalım abi. Evet. Büyük kutu açıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açtım abi. üç yazdı. doksan yedi altın verdi. Pem verdi abi on bir tane. Tara verdi on bir tane. Bundan da bir şey vermedi. yirmi Emz verdi on iki tane. Bundan da son büyük kutumuzda bir tane de mega kutumuz kaldı arkadaşlar. Hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ee, bana destek çıkın yeter ki arkadaşlar. Hadi bakalım açıyorum arkadaşlar. Son, son bir tane büyük kutumuz kaldı. Hemen ona da tıkladım. Hadi. Hadi bakalım. Abi iki aldı ya. Bundan net bir şey çıkmayacak. Bak şuraya ismimi yazıyorum. Çıksın ben YouTube kanalımı sileceğim abi. Net bir şekilde söylüyorum. İmkanı yok çıkmasının. Neyse hemen tıkladım. Evet bir şey çıkmadı. Frank. Frank verdi. Bir de Edgar verdi. Edgar. Yanlış söylüyorum. Ve en büyük an. Mega kutu. Tıkladım abi. Hiç düşünmeden tıkladım. Hadi bakalım. Hadi abi inşallah güzel bir karakter verir. Ay inşallah altı yazar ve karaktere verir. Tıkladım. Hadi abi yaz altı. Abi yedi yazdı. Oha yedi yazdı. Ağzına sıçayım yedi yazdı. Arkadaşlar yemin ederim şu an Mobizen'de kayıt alıyorum ve yedi yazdı. Hadi bakalım. Abi Sprout verdi. Abi Tara verdi. Ee, Bo verdi. Şu an heyecan yaptım baya. mister P verdi. Abi iki, evet, abi yemin ederim çok heyecanlandım. Pem verdi abi. Abi bu sefer karakter çıkacak. Eminim karakter çıkacak. Eminim. Abi cidden şaka mısın sen ya? Hayır cidden şaka mısın ya? Abi bu ne ya? İki tane aksesuar mı verdin cidden? Taktik uyguladık. Abi şaka gibi ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.